Sayın Başkanım, neler söylemek istersiniz?
Değerli yönetim kurulu üyelerimiz, sevgili basın mensupları ve kıymetli misafirlerimiz. Teknik direktörlük görevinde anlaşmaya vardığımız Sayın Bülent Uygun için düzenlemiş olduğumuz imza törenine hepiniz hoş geldiniz. İlk olarak sezonun başından bugüne takımımızın başında bulunan Servet Çetin hocamıza ve teknik ekibine vermiş oldukları hizmetlerden dolayı teşekkür ediyor. Bundan sonraki kariyerinde başarılar diliyoruz. 2008-2009 sezonlarında takımımızın başında bulunan değerli hocamız Bülent Uygun ile yeniden bir araya olmaktan mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Şehrimizi bilen, camiamızı seven, taraftarımızla uyum içinde olan Sayın hocamıza yeniden aramıza hoş geldin diyorum. Biraz sonra atacağımız imzanın her iki tarafa da hayırlı olmasını diliyorum.
Evet, öncelikle başkanıma, yöneticilerimiz var. Onlara teşekkürü borç biliyorum. Sevgili Sivaslılar, iyi var. Malum ben buraya ilk geldiğimde yaşım 29'du ve futbolcu olarak gelmiştim. O zamanlar bir süreç içerisinde hep beraber biliyoruz Sivasspor'un bulunduğu pozisyonu. Çok zor günler geçiriyordu ve beraber gittik maçlara, el ele tutuştuk. Hep beraber maçlara gittik ve birçok güzellikleri başarmaya çalıştık. Sonra futbolculuk dönemimiz bitti. Aradan ayrılıklar oldu. Ta ki burada özellikle Mecnun Otyakmaz Başkan'a ayrı bir teşekkürü Sivaslılar adına, kendi adıma, spor adına söylemem lazım. Kayyuma kalan bir Sivasspor ve tam o gün kayyuma kalmasına müsaade etmeyen gene bir Mecnun Otyakmaz. Yiğitliği, mertliği ve o gün almaya karar verdiğinde biz Sivaslara, Sivasspor'u ve Sivas şehrini nasıl daha güzel duruma getiririz diye sohbet ettiğimizde kendisinin dediği başarabilir miyiz diye söylediğim bir süreçte hep beraber ben sportif direktör olarak başladığım o maceraya, o güzelliğe sonrasında da işte hatırladığınız gibi Süper Lig'e çıkma 38 yıl sonraydı yanlış hatırlamıyorsam. Süper Lig'e çıkma başarısı. Akabinde devamında Süper Lig'de işte ilk sezonumda Lorant'la sonra Petse ile devam eden bir süreçte ligin son sırasındayken hoca değişikliği yapılması düşündüğümüz bir ortamda biraz daha fedakarlık, belki biraz daha cesaretinden dolayı teknik direktörlüğe gelmiştik. Velhasıl o sezon arda arda aldığımız galibiyetlerle yukarı. Sonraki sezon 73 puan gibi büyük bir puanla ki bugün 68-69'lar şampiyon oluyor. İkinci, üçüncü, dördüncü sırada bir sıralama yaparak bitirmiştik. Sonrası Hayallerimiz oydu. Mecnun Başkan Roberto Carlos'u futbolcu olarak Real Madrid'de buraya getirmekti. Bu da Şampiyonlar Ligi'ydi. Biz dedik Şampiyonlar Ligi'ne Roberto Carlos'u getiremedik ama Şampiyonlar Ligi'ne Sivasspor'u götürmüştük. Akabinde de sonra Roberto Carlos hocamız da biz de burada hocalık yapmıştı. Velhasıl o maceralar devam ederken sonraki süreçte şimdi o zaman da böyle taraftar topluluğumuz maalesef yoktu. Bu kadar basın mensubu olduğumuz da yoktu. Biz 3-5 kişiydik. Yani çok kişi değildik. Dolayısıyla bu 3-5 kişilik süreci takip ederek o süreçten alıp hep beraber Sivasspor tarihini, destanını yazmaya başladı. Bugün herkesin gurur duyduğu, Sivas şehrinin yiğidi olan şehrinin anıldığı, herkese bu güzelliği yaşattık. İşte o zaman takımdan 2 kişiyi göndermek zorundaydık. Aldığımız parayla eski stadı yapmaktı. Akabinde de şimdiki bu gördüğünüz stadı devletimiz bize armağan etti, tesislerimize armağan etti. Sivasspor çok büyüdü. Artık dünya markası bir takım haline aldı. Bizim de oradan oraya bu zamana ayrılan aradan çok uzun yıllar olmuş. İnsan evladını hani bir 13-15 sene görmez de kavuşunca bir duygusunu anlatamaz ya. İşte biz de o duyguyu yaşıyorum şu anda. O sevinci yaşıyorum, o güzelliği yaşıyorum. İyi ki tekrar buraya gelebildim. Yiğidolarla buluşabildim. Onlarla beraber güzellikleri birlikte yaşamayı tekrar Allah bize nasip etti. Hamdü senalar olsun. İnşallah şimdi tabii ki süreç çok daha farklı işliyor. Her şey başarıya orantılı bir hal almış durumda. Bir şehrin markası o şehrin takımıdır ve en önemli markasıdır. Siyasi üstüdür. Şehrin en değerli onur kaynağıdır ve ona herkes sahip çıkmak zorundadır. İşte ben de şimdi bu markanın o değerli, en güzel değeri olan Sivasspor'un büyük yüce taraftarlarında artık tribünlerdeki yerini almasını bekliyoruz. İlk maçımız Kayseri deplasmanı. Sonrasında da işte içeride Ankaragücü ve Samsun deplasmanı gibi sırasıyla gidecek ama bana gerçekten o zaman o taraftar topluluğu, yani şu andaki taraftar topluluğunu o zaman yapabilseydik bugün o kupaları, o şampiyonlukları buraya getirmiş olurduk. Şimdi onun için öncelikle tabii ki çok çalışmaya ihtiyacımız var. Bu seneyi iyi planlayacağız. Bazı plan ve projelerimiz var. Oyun sistemimizde değişiklikler var. Oyun mantalitemiz, hücum preslerimiz ya da defansif savunmalarımızla takım üzerinde oluşmuş olan entropiyi ortadan kaldırmayla ve bunun gibi benim o 30 yaşına geldiğim Sivas'tan bu zamana geçen 53-54 yani 23-24 senelik süreç zarfı içerisinde edindiğim engin tecrübelere, onunla beraber yaşadığım bütün bilgi ve birikime, aldığım eğitime, aynı zamanda yazdığım antrenman bilimi kitabına kadar bütün duygularımla Allah'ın izniyle Sivasspor'un emrinde işte futbola başladığımda asker Bülent'tim. Şimdi Hür General Olarak devam ettiğim bu teknik direktörlüğümde Allah hepimize başarıdan başarıya koşmayı nasip etsin. İmza anlık bir saniyelik, gönül imzası ömürlüktür. Biz gönül imzası attık. Şartlar yok, para yok, başarı. Teşekkür ederim.
Bu bölümde soruları alacağız Abdullah abi.
Biz imza atalım, bundan sonra alsak olur mu? Bir imzamız olsun.
Süresiz imza herhalde değil mi hocam?
Görebilecekler mi? Evet. Atıyorum.
Hocam buradayız.
Hocam, başkanım, bir de böyle alabilir miyiz? Buradayız efendim.
Teşekkür ederiz.
Şöyle.
Hocam. Şöyle alalım.
Tamam.
Biraz daha kaldırabilirsek.
Hocam biraz yukarı kaldırırsanız.
Evet.
29 yaşında bunu biliyorduk.
Evet.
58 olması
54.
Aman abi sen yaşlanmamışsın, bunu yapamıyor.
<laughs>
Bilmiyoruz galiba.
Sen sanki çok mu yaşlandın?
Olmaz mı ya?
Yok yok.
Evet, teşekkür ederiz.
Murat Bey,
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Faruk Bey, fotoğraf.